Bizde zaten problem şu, toplumsal. Bizde öğretim var, eğitim yok. Öğretim var, eğitim yok. Ne demek o? Öğretim var, eğitim yok. Hani namazın nasıl kılınacağını öğretiyoruz. Kaç rekat, hangi saat, neler yapılacak, neler olacak. Ama namazı neden kılacağımızı öğretmiyoruz. Eğitim de budur işte. Eğitim budur. Öğretim namazın nasıl kılınacağı. Ama eğitim, öğretim namazın nasıl kılınacağı. Ama eğitim namazın neden kılınacağı. Bütün ibadetlere bunu yayabilirsin. Oruç, zekat, hac. Hafızlığı tavsiye ediyoruz. Hafızlığı öğretiyoruz. Kur'an'ı ezberletiyoruz. Bu bir öğretimdir. Ama bunu neden yaptığını öğretmek, bu bir eğitimdir. Maalesef Kur'an kurslarımızda da bu eksik. Yeter ki 2 sene içinde hafızlığı yetiştirelim. En çok mezuniyeti bizim kurs veriyor. İcazet merasimleri falan falan. Çıkışta ne oluyor o çocuklar? Takip ediyor musun? Ya da onu çıkarken hafızlığın ne demek olduğunu, Kur'an'ın muhafızı demek olduğunu ama sadece harflerinin değil, ahkamının da, şeriatının da, kanunlarının da, hükümlerinin de muhafızı olduğunu ve ahirette Allah'a karşı mesuliyeti olduğunu öğretiyor muyuz? Eğitim böyle bir şey. Kızlarımıza tesettürü öğretiyoruz. Tesettürün hacmini, boyutunu, şeklini öğretiyoruz. Ama niçin tesettüre girdiğini öğretmiyoruz. İşte bu da eğitimdir. Nasıl tesettür olacağını öğretmek öğretim. Hocam ya ikisi ayrı şey mi? Beşeri sistemde bile ne yazıyor okullarda? 2024-25 eğitim ve öğretim yılı. Bak demek ki ayrıymış. Beşeri sistemde bile böyle. O yüzden çocuklarınızı öğretmekle yeterli sanmayın ve öğretip de bırakmayın, eğitin de. Her öğrenen eğitilmiş değildir.